Ee, sevgili Mehmet Yılmaz, e, maçtan önce konuşurken Trabzonspor'un e, ofansif etkinliğinden Sörloth gibi çok önemli bir silahı olmamasına rağmen işte Ekuban'dan, Nwakaeme'den, Abdülkadir Ömür'den bahsettik, Guilherme dedik. E, yani elinde e, bitirici isimlerin daha fazla olduğunu söyledik.
Evet.
Ama ortaya çıkan görüntü üç birlik skor Beşiktaş'ın lehine. E, neydi bu skorun sebepleri? E, konuşuruz. Penaltı vesaire şu bu pozisyonları o yönünü de konuşacağız işin. Ama yeşil sahada, saha içindeki futbola dair sebepler.
Biz tabii e, ilk, ilk yaptığımız yayında şunu söylemiştik. Yani hücum hattı çok ağır basıyordu Trabzonspor'un. Ee, hani Sörloth'un oynamasını bir kere yazdık ama e, bu kadar kötü oynayacağını tahmin etmiyorum. Tabii burada e, biz Nwakaeme'nin üzerinden ben biraz daha oynanacağını düşünüyordum ama Nwakaeme bugün biraz daha kötü oynadı. Burada tabii ki Necip'in de iyi oyunu var. Onu tabii ki bir altını çizelim ilk başta. Çünkü e, iyi çalışılmış. Sergen Hoca iyi çalışmış. Çünkü her pozisyonda Nwakaeme'ye atılan her pozisyonda arka tarafında çok fazlasıyla hemen kademeye desteğe gelen oyuncular vardı. Trabzonspor hücum hattında e, zaten biraz önce istatistiklere bakıldığı zaman offside yok. İki takımda offside yoksa zaten e, pozisyonu demek ki girememişsiniz. Bence maçın yani bir maçta iki takım da offside'e giremiyorsa demek ki çok büyük bir sıkıntı var ki bu Trabzonspor takımından bahsediyoruz.
Bir enteresanlık var demektir o işte.
Eğer hücum hattında e, bu kadar kısır geçiriyorsa Trabzonspor, şut atmakta zorlanıyorsa maçın böyle olması çok doğaldır. Ama seyir, e, biraz önce Feyyaz Hoca'nın söylediği gibi yirmi dokuzuncu dakika kadar Trabzonspor tamam belki çok fazla ama pas olarak Trabzonspor'daydı her şey. Golü attıktan sonra olay çok farklı şekilde dönmeye başladı. Zaten altmış sekizinci dakikada kırmızı kartla olduktan sonra tamamen zaten ilk maçın etkisi iki sıfır demoralize olan bir Trabzonspor takımı var. Moral olarak da fiziksel olarak da çok çöken bir Trabzonspor vardı. Ben ama bir futbol sever olarak dışarıdan baktığım zaman futbolun iki takım açısından da keyif vermediğini düşünüyorum. Yani ben maça baktığım zaman skor üç bir olabilir ama bana iki takım da o futbol keyfini vermedi işin aslı.
Evet, e, Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi e, stat'tan böyle ayrıldı. Karşılaşmanın hemen önünde e, bize bir özel röportaj vermiş ve e, seyircilerimiz, taraftarlarımız biraz sabretsin demişti ama bugün e, o sabrı istediği günün akşamında çok önemli bir deplasman galibiyeti geldi. Şüphesiz ki onu da çok mutlu etmiştir. Reha Hocam, e, evet futbol kalitesi yüksek değildi. Sezon başında e, çok fazla kalite beklemediğimizi de itiraf edelim. E, henüz daha takımların tam olarak hazır olmadığı, transferin devam ettiği, e, fizik kalitenin çok iyi olmadığı bir ortamda e, hani çok fazla şey beklemek belki haksızlık olabilir ama e, takımların adı büyük olunca beklediğimizden daha e, vasat bir futbol çıktı ortaya. Ne var ki dört gollü bir skor ve Beşiktaş adına önemli bir deplasman galibiyeti. Beşiktaş'ın kazanmasında Trabzonspor'un kaybetmesindeki faktörler nelerdi sizce?
Tabii sezon başı ama Ender iki takım da lige hazır değil. Bu akşam kötünün iyisi Beşiktaş maçı kazandı.
Bir virgül röportaj varmış, Emre Kocadağ konuşuyor.
Sizlere, bizlere, ekran başında izleyen taraftarlarımıza. E, hocamıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum tekrar buradan. Onun için de e, iyi bir hediye oldu diyelim. Oyuncularımızın iyi bir hediyesi oldu. E, yani e, transfer noktasında henüz bitmemiş transferler var. Biraz ilk devre itibariyle ilk on beş dakika daha tutuk bir takım vardı. E, sonrasında oyun anlamında bizi ziyadesiyle memnun eden bir oyun oldu. İkinci yarı özellikle. E, aramıza katılacak bazı oyuncu arkadaşlar var. Bugün gelen Josef de Souza var. iki üç takviye daha olabilir diye düşünüyorum. Onlar da geldikten sonra ritmini yakalayacak, daha üst düzeyde top oynayacak bir Beşiktaş göreceğiz.
Emre Bey, e, forvet transferi için, takviyeler için çalışmalarınız sürüyor.
Evet.
Kalinic'le ilgili böyle e, alınan bir yol var mı? Yakınlaş, yakınlanan bir şey var mı?
Var, onunla alakalı da var. Başka alternatifler de var. Ee, onlarla alakalı çalışmalar devam ediyor.
Gökhan Töre için e, son durum.
E, o da o, onunla da görüştük. E, ondan da haber bekliyoruz. Teklifimizi ilettik. Bizim şartlarımızla anlaşabilirsek Gökhan'ı da katacağız inşallah.
Forvet transferinde Aboubakar'ın sağlık kontrolü, sağlık raporlarını bekliyordunuz. Oradan çıkan bir sonuç var mı?
Yok, o e, yani şu an Aboubakar listenin birinci sırasında değil diyelim.
Bir kaleci sanırım.
Yani Kalinic var, başka oyuncular var. Hangisi olursa onu yapacağız. E, maçla alakalı oyuncuları tebrik ediyorum. E, tabii ilk hafta itibariyle e, ilginç bir başlangıç oldu. E, hakemler açısından da ilginç bir başlangıç oldu. E, tartışılan maçlar var. E, geçen seneden çok daha iyi bir performans gösterirler diye umuyoruz. Geçen sene biliyorsunuz çok e, memnun edici performans yoktu. E, bu sene daha iyi performans bekliyoruz. Bizim bu ilk yarı verilmeyen bir penaltı var. E, onu da e, yani galibiyet e, bunu kapattığımızı görmediğimizi e, düşündürmesin. Ama mağdur olan takımlar var daha ilk hafta itibariyle. İnşallah bunlar da düzelecek diye düşünüyorum.
Bir de sağ bek transferi yapacaksınız. Şu anda orayı Mevlüt Gol üretmeye çalışıyor.
Yapacağız.
Ee, Nazım Sencer ilk aday mı?
Yok ya, isimler üzerinden konuşmayalım artık. Yani zaten sonuna geldik. Ee, bir iki alternatif de var onda. Yani bunların gecikiyor olmasının bazı nedenleri var. Yani bu noktada eleştiriliyoruz. Ee, birçok noktada eleştiriliyoruz. Bu sene nedense e, yorumcular zaten ilk haftadan şampiyonu da ilan ettiler. Bizi de biraz gerilerde görüyorlar. Takımı nedense beğendiremedik onlara. E, ama bizim önceliklerimiz var. O önceliklere uyan transferleri yapacağız. O anlamda e, taraftarlarımız sakin olsun, bize güvensinler.
En iyisini getireceğiz.
Orada Lyon, e, Vida konusunda ısrarcı mı?
Yok, o noktalarda da e, teklifler var ama şu an onlar öncelikli konular değil. Öncelikle biz eksiklerimizi tamamlayalım, ondan sonra bakacağız onlara.
Emre Bey, e, Miren ve Douglas'la ilgili bir e, gelişme olacak mı?
Onlara gelen teklifler var. E, değerlendirmediler. Biz de o noktada zaten kadroda düşünmediğimiz isimler şu an için. E, onlar e, ayrı antrenman yapıyorlar. Bakalım bu hafta bakacağız.
Çok teşekkürler.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun.
Evet, Beşiktaş yöneticisi Emre Koca da Joseph geldi. Kalinic için görüşmelerimiz sürüyor. Gökhan Töre'den de haber bekliyoruz. Büyük ihtimalle olacak dedi. Yorumcuları da pek beğendiremedik kendimize ama e, daha bu işler değişir diye konuştu. Hocam sözünüz yarıda kalmıştı, buyurun.
Evet. En son cümlemden devam edeyim. Kötünün iyisi kazandı Beşiktaş. Beşiktaş kazanan iyisi.
Kötünün iyisi kazandı.
Tabii. Kötünün iyisi Beşiktaş üç puan aldı. Beşiktaş hem teknik adam, şimdi Sergen Yalçın takım başında yok. Öyle gitti Trabzon deplasmanına. Ve de bunun paralelinde Beşiktaş takımının ciddi anlamda hem oyuncu transferini hem de oyunu da geliştirmek için bana göre zamana da ihtiyacı var. Yani bu eldeki kadroyla, bu oyuncularla e, sıkıntı yaşıyor ortada. Mutlaka iyi bir santrafora. Yani Larin, yani düşünebiliyor musunuz? üç bir Beşiktaş galip geliyor. Larin'in ayağına belki top değmedi. Arkasından Boyd aynı şekilde evet gol attı. Hüseyin'in kafasından sekti. Uğurcan kurtaracaktı vesaire, gol oldu. Onun, arka, e, onun devamında Boyd sahada yok. E, yani Oğuzhan sakatlanıncaya kadar o da etkili değildi. Yani Beşiktaş takımının genel olarak bir kere e, çok iyi oynadığı söylenemez. Ama nedir? Bazen futbolda böyle oyunu ertelersiniz, skoru alırsınız. Bireysel hareketlerle işte Boyd içeri doğru kat etti, vurdu, o pozisyon gol oldu. Arkasından e, penaltı ile iki sıfır, arkasından Lens'le üçü buldular zaten. üç birde galip geldiler. Yani Beşiktaş'ın da gidenle gelenler arasında, hatta programın başına söyledik. Kaleci hariç on futbolcusunun geçen sene ilk on bir oynayan, sezonu bitiren, pand- bitirdiği pandemi dönemi sonrasında beş tane oyuncusundan eksik. Kolay değil. Yerine koydukları oyuncular da tabii giden oyuncular aratacak profilde. Tabii ki e, Trabzonspor cephesine de geldiğimizde ben Trabzonspor'un bu kadar sezon başında enerjisi düşük Ender, saha içinde coşkusuz mücadele etmeyen herhalde bir Trabzonspor e, e, yani taraftarı da camiası da beklemiyordur bu kadronun bu kadar mağlup olabilir ama saha içinde hiçbir reaksiyon vermemesini. Tabii bunun paralelinde Trabzonspor şimdi e, geçen seneki oyununu nasıl tarif ederdik? Trabzonspor rakip yarı alanda ve rakip ceza sahası içinde en rahat pozisyon bulan ve de ligimizdeki ofansif gücü en iyi takımdı.
Evet, Sörloth yok. Transfer e, program başında da söyledik. Sen de söyledin. Mehmet Yılmaz da söyledi. Evet, transfer işleri var, onun için gelmedi. Sosa gitti, Novak gitti, Pereira sakat. Ama Trabzonspor yine de sonuçta Abdülkadir Ömür'le, Guilherme'yle, Nwakaeme'yle, Ekuban'la rakip ceza sahası içine dokuz defa topla buluşuyor. O Trabzon güçlü dediğimiz Trabzonspor hücumu, geçen sene herkese keyif veren o futbolu şimdi baktığımızda daha da geriye gitmiş. Geçen seneki en büyük sıkıntı neydi Trabzonspor'da? Top rakipteyken doğru işte saha içinde yerleşim, yerleşemeyen, bireysel çok savunma hatası yapan bir takımdı. Şimdi bu yönünü güç,
Evet. Öne geçti.